Süper kahraman isterim de senin burada olduğunu anladım.
Ben de seni bekliyordum.
Bir şey olmuş galiba.
Babam gitti.
Tamam, söylüyorum. Tamam.
Biliyor musun? Benim bütün hayatım böyle onun gelişine sevinmekle, gidişini üzülmekle geçti. Ama bu sefer geldiğinde dedim ki, Hazan hayır, bu sefer bu kadar mutlu olmayacaksın çünkü bir daha gidecek. Bir daha gidecek ve senin gittiğinde bu kadar üzülmemen gerekiyor. <laughs> Ama alışınca öyle olmuyor işte. Kalınca alışıyor insan. En kötüsü ne biliyor musun? Orijinal benim babam bir daha dönmeyecek. Artık gelmeyecek benim babam.
Sana Pofuduk'u anlatmış mıydım hiç?
Pofuduk mu?
Evet.
Yok.
Pofuduk bir kedi. Sabah girdi böyle mahalleye. Her tarafı tüy kaplı. Neredeyse gözleri görünmüyor. O derece yani. Öyle bir kabadayı yürüyüşü var. Görmen lazım. Kimseye eyvallah yok. Bunu aldım ben büyüttüm. O zamanlar tabii evde işler kötüydü. Babam yine delirmiş. Ablam evden kaçmış falan. Ama yine de aldım. Derme çatma bir tane kulübe yaptım. Yemek artı kemik ne bulduysam getirdim yedirdim. Çok atarlı bir çocuktum ben. Bütün mahalle kavgaları benden çıkardı. Ama onunla beraber huzuru öğrendim.
Bir sabah ortadan kayboldu. Ama huzuru bıraktı bana. Onunla beraber hemen alevlenmemeyi, bir şey söylerken iki kere düşünmeyi öğrendim ondan. Yani demem o ki giden öylece gitmez. İlla bir şey bırakırlar arkalarında. Yani eğer iyi insanlarsa iyi, güzel şeyler bırakır. O yüzden baban da sana mutlaka bir şey bırakmıştır. Buna iyi bak. O sana babandan kalandır. Değil mi?
Sen beni hiç bırakma olur mu?
Asla. Asla bırakmam seni.
Aa Ekim. Gelsene. Otur otur.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Ne güzel geldi seni böyle sabah sabah görmek. Ne haber?
İyi siz?
Tamam işte. Deliye her gün bayram bende. Sen ne öyle kartal gibi etrafına bakıp duruyorsun? Sevgilini mi kaybettin yoksa?
Yok kaybetmedim de yani bulmaya çalışıyorum.
Bu adamlar böyle işte. İstediğin zaman ortadan yok olurlar. İstemediğin zamanda da yanında hemen bitiverirler. Ama siz taze bir çiftsiniz yani böyle bir 7-24 birlikte olma isteği, bir mucuk mucuk hallerdesinizdir şimdi.
Evet.
Ne oldu? Yüzün düştü. Öyle değil misiniz yoksa?
Yok öyleyiz. Öyleyiz de ben ne bileyim bazen anlamıyorum onu yani. Dalgalı deniz gibi.
Hı. En sevdiğim tür. Bak şimdi, bu tarz erkeklerin akışını bozacaksın.
Nasıl?
Şaşırtacaksın yani. Baktın dalgalı deniz, hemen dalga kıran olacaksın. Ama baktın sakin, sessiz, sen de hemen fırtına koparacaksın ki akışı bozulsun.
Hmm.
Bak sonra gör o da birden afallayıp sana ayak uydurmaya çalışacak.
Yani hiç denemedim bir yöntem tabii. Ama öyle uyum yakalamak zor olmaz mı?
Ya canım yani ben de tezatlar okyanusunda boğulun demiyorum tabii. Ama yeri geldiğinde liman olmayı bileceksin elbet. Sadece kontrolü tamamen karşıya verme diyorum.
Anladım. Teşekkür ederim.
Ne demek? Ne zaman istersen. Biz kızlar her zaman birbirimizi kollamalıyız değil mi?
Kesinlikle.
Ben kalkayım. Teşekkür ederim tekrar konuşma için.
Ne zaman istersen. Dalgalı denizin geldi. Hemen sattın bizi tabii. Şaka şaka. Hadi görüşürüz.
Neredesin ya sen? Neredesin?
Hemen dışarı çıkalım.
Tamam ama neredeydin?
Tamam. Hazırsan başlıyorum.
Hazırım, başlayalım.
Şimdi hiçbir zaman, nadiren, genellikle, sık sık, her zaman bunlardan birini seçiyorsun.
Anladım, tamam.
Tamam. Kendinizi başka kişilere tanıtmayı zor buluyor musunuz?
Nesi komik bunun?
Yani Aziz Günay'ın hayatta daha zor bulduğu başka bir şey olduğunu düşünmüyorum. O yüzden komik. Bunu her zaman seçtim.
<laughs> Tamam, kabul. Doğru. Sıradaki soru.
Hı. Nadiren sırf meraktan bir şey yapıyor musunuz? Bu saçma, bunu geçiyorum.
Yani bu kişilik testlerinin sana çok gerzekçi olduğunu söylemiştim.
Haklıymışsın.
Sonucunda terapiye başlıyorum. Kadın beni psikoloji sınavına sokmayacak ya.
Evet, orası öyle de. İşte ne bileyim. Kendine karşı dürüst olman konusunda antrenman olur. Biz de öyle eğlenmiş oluruz diye düşündüm.
Çok tatlısın. O zaman şöyle yapalım. Bu kişilik testini ben sana yapayım. Hem senin cevaplarını senden daha hızlı vereceğime adım gibi eminim.
Öyle mi?
Hı hı.
Yani senin beni, benim seni tanıdığımdan daha iyi mi tanıdığını iddia ediyorsun beyefendi?
Aynen öyle hanımefendi. Unuttun mu? Ben beyaz film. Gözlem ve istihbarat benim işim.
Şimdiden kendinle yüzleşmeye bu kadar açık olduğun için seninle gerçekten gurur duyuyorum. Ve bunu biliyorsun değil mi?
Sence bu tedavi bana yarayacak mı Leyla?
Tabii ki yarayacak. Tabii ki. Ben de gideceğim, birlikte olacağız. Hem rehber öğretmen kadını bayağı bir övdü. Demek ki işinde iyi biri. Sen yeter ki gerçekten kendine karşı çok açık, çok dürüst ol. Tamam.
Benim için zor bir yolculuk olacak. İnsanlara kendimi anlatmaktan nefret ediyorum.
Kendini gerçekten anlayabilmek için önce birine anlatman gerekir.
O yüzden seninleyim ya. Buna gerek kalmıyor.
Uf, niye böyle acele bir şekilde çıktık? Bir çay falan alsaydık bari.
Ya bütün gün dört duvar arasındayız zaten. Dersler başlamadan biraz hava alalım istedim.
Anladım. Bu Gaye Hoca çok fena. Yeni mentorum olmaya aday bayağı.
Sen yine de çok samimi olma derim.
Neden?
Yani samimi olduğumuz hocalara neler olduğunu gördük. Bir de bu devirde kimseye de güvenilmez. Mesafeyi koruman daha sağlıklı olur.
Yani orası öyle tabii de. Kadın inanılmaz bir aurası var. Böyle kendini içine çekiyor.
Ekim, sen de kadını ilahe yaptın, abartma istersen.
Aa, sen niye bu kadar antipati duydun ki kadına, ben anlamadım.
Ya benim antipatim yok. Samimiyetsiz buluyorum biraz. Bir de okulda kalıcı olabilmek için öğrencilere yanaşıyor gibi.
Yani evet öyle insanlar var tabii ama bence Gaye öyle değil. Ha bak sana ne soracağım. Bu sen geçen dedin tenis hocamla görüştüm ben eski. Gaye de önceden tenis hocalığı yapıyormuş. Sen bir sorsana bu eski tenis hocana tanıyor mu? Belki tanıyordur. Nasıl biri olduğunu öğreniriz.
Yok canım, ne alakası var? Hem İstanbul'da binlerce tenis kulübü var. Nereden tanıyacak ki onu?
Bilmem.
Kaç atışta sakinleşeceksin?
Öyle bir derdim yok.
Ama bu saatte yalnız kalabileceğimiz tek yere geldiğine göre bunun bilinçaltındaki bazı duygularla ilgisi olabilir mi acaba?
Gaye lütfen ya şu imaları bırak artık.
Bana burada Gaye Hanım demeni rica edeceğim.
Tamam Gaye Hanım. İzin verirseniz şu çalışmasına devam etmek istiyorum.
O geceden dolayı bana kırgınsın değil mi hala? Yani tamamlanmamış, yarım kalmış geceden sonra. Ben de tam bu yüzden buradayım zaten. Belki o geceyi tamamlarsak seni rahat bırakırım.
Sağ olun. Almayayım Gaye Hanım.
Bu defa beni beklemeyeceksin. Ben önceden gidip seni bekleyeceğim. Başıma gelenleri de sana orada anlatacağım. Sonrasında ne yapacağına kendin karar ver. Yani benimle ne yapacaksın? Çünkü konuştuktan sonra benimle ne istersen yapabilirsin. Ne istersen.
Ha, Gaye merhaba. Ben dediğin yere geldim.
Tamam. Eşyalarını aldın mı?
Aldım. Bana neler olduğunu anlatacak mısın?
Ya acele etme, gelince anlatacağım.
Günlerce telefona çıkmıyorsun. Sonra arayıp eşyalarını al gel diyorsun. Bir açıklamaya ihtiyacım var sanki.
Bak, sen şimdi otele gidiyorsun ve beni bekliyorsun. Ve şunu bil ki hayatının en güzel günleri başlıyor. Ben de bir iki saat orada olurum. Yeri ikimizin adına ayırttım zaten. Resepsiyona adını verebilirsin.
Peki. Merhabalar. Kanat Güney adına rezervasyonum olacaktı.
120.
Teşekkürler.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Beyefendi daha 3 gününüz var.
Gerek yok. Başkasını arayabilirsiniz. İyi akşamlar.
Neredesin ya?
Yine ne dramalar yaratıyorsun kendine Ekim?
Drama yaratmıyorum, oturuyorum öyle.
Her yerde Kanat'ı arayıp her saniye onu düşünmüyorsun yani. Peki, sen delirmeden ben sana söyleyeyim. Şu yeni gelen bedenci var ya Gaye Hanım. Kanat'ın eski sevgilisi.
Ne?
Ama daha önemlisi Kanat'ın ilk aşık olduğu kadın. Kanat onu çok severken onu bırakıp gitti. Öyle ortada bıraktı.
Benim haberim yok böyle bir şeyden. Kanat bana bir şey...
Söylemedi değil mi? Aramıza hoş geldin tatlım. Kanat böyle her şeyi kafasında kurar kurar yaşatır. Biz ölümlüler her şeyin sonuçlarını en son görürüz.
Bak Melisa bu oyun falan seç gerek yok, saçmalama istersen.
Yo, oyun falan yok. Hatta biliyor musun ben böyle sizin birlikte olmanıza sevinir gibi bile olmuştum. Ama sen en düşük zarı attın tatlım. Bak, ilk aşk var ya, böyle insanın içine bomba gibi düşer. Sen şimdi bu kız Kanat'a ne yapabilir diye düşünüyorsun. Ama öyle şeyler yaptırır ki sen bile şaşırırsın. Yani bir de yarım kalan ve acıyla biten bir ilişki varsa ortada. Geçmiş olsun.
Nerede tanışmışlar ki? Ne olmuş yani? O kadar konuştuk biz hiçbir şey bahsetmedi ki bana.
Ama mesele zaten bahsedilenlerde değil, bahsedilmeyenlerde. Asıl mesele gizli olan şeylerde, bilirsin. Neyse, benim artık kalkmam gerekiyor. Böyle Kanat meselesini uzun uzun konuşamıyorum artık. Benden sana bir dost tavsiyesi. Kötü günlere kendini hazırla. Ha bir de Kanat'ın arkasından öyle ağlayıp zırlama bence. Böyle bir duruşun olsun, net bir tavrın olsun. Belki o zaman sana geri döner. Pek sanmıyorum da yani %1'lik bir ihtimal bile olsa belki döner. Kanat'ın arkasından ağlayıp zırlayan kız rolünü sana devrediyorum tatlım. Çünkü onun her zaman imkansız bir aşka ve arkasından ağlayan bir kadına ihtiyacı vardır. Yolun açık olsun, rastgele.
Kanat ya.
Duy beni.